Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Issız Adaya devam ediyoruz. Arkadaşlar birazcık sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Ee, biliyorsunuz tatilden geldik. Ee, bayağı bir yandım ben. Şu an gösteremiyorum ama yanma ya bayağı yani burnum yandı. O yüzden birazcık sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de e, ne ara tatile gittin istiyorsanız, yani ne ara tatile gittin diyor, diyorsanız oyuncu kanalından evet, o da vlogunu izleyebilirsiniz. Orada zaten bütün detaylarını söyledim. İşte o da ne bileyim kaydırak, su kaydırağı falan gö- bütün her şeyi gösterdim. Şimdi e, lan arkadaşlar ben niye böyle lan? Oğlum o, o kadar uzun zamandır ıssız adaya atmıyorum ki özlemişim. Yok lan benim ayarım bozulmuş. Hayır. Ayarım bozulmuş, bir dakika. Benim ayarım bozulmuş oğlum. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu bir yapmam lazım. Benim ayarım nasıldı? Heh, benim ayarım böyleydi aynen. Tam böyle böyle. Baksana oğlum ama böyle garip. Neyse arkadaşlar bir de e, bir tane Allah. Bir tane daha bölüm çektim. Onda depolama bitti. Onu atmadım. Bak. Onda ta gittik şurada, yemin ediyorum var ya bak. on yedi oluyor altıda. yirmi iki tane demir bulduk orada. Onları kazdık, bayağı bir kazdık da sonunda e, tam buradayken depolama bitti. O videoyu atamadım, haberiniz olsun. Yani ne ara bu kadar geliştin derseniz orada geliştik ama yanlışlıkla ben onu sildim. Arkadaşlar artık bütün lan tüccar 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 tüccar. Şimdi nasıl çıktın lan oraya? Geldim lan. Ha? Düşme. Tulu anne. Tüccar, tüccar gel lan buraya tüccar. Tüccar gel. Tüccar, tüccar. Aga Bedwars değil mi? Bedwars. Lan. Beyin, beyin yanması. Tüccarı değil mi böyle çekiyoruz? Tüccar gel lan buraya. Oğlum Dream bunu yapabiliyor mu? Tabii ben tablet oynuyorum. Dream bunu yapabiliyor mu? Yapamaz. Şimdi yürü git. Yürü git. Gel gel. Giremezsin. Gel lan buraya. Oha! Oğlum gelirken adam takas yaptı lan benimle. Harbi oğlum bak Dream bunu yapabiliyor mu? Vuruyor. Çekiyor. Vuramıyor. Hmm. <laughs> <laughs> Yok etme sanat. Ee, arkadaşlar bir de ben şunu fark ettim. Ee, neden bu kadar uzun süredir video gelmiyor? Tatile gittik. Bunu zaten demiştim. Bir de arkadaşlar e, uzun süredir bir de hiç ıssız ada gelmiyor. Neden? Çünkü e, ıssız adadan ayarları bozuldu. Yani bu ıssız ada şeyi bir elden geçirdim ben. Haberiniz olsun. Mesela şu kule var ya. Burada e, şimdi ben videoya başlayacaktım ama gene depolama bitmişti. Şurada bir yerlerde creeper patladı. Bak hatta burada patlamış. Tam bak şurayı kapatmışım da bak şurayı kapatmamışım. İşte o yüzden e, etraf birazcık bayağı bir dağıldı hatta. Bir tane ağaç yok oldu. Şurada bir tane ağaç var. Bak yaprağı yok olmuş mesela. Oğlum bak bak bak. Burada yaprağı yok olmuş. O yüzden onları yerine koydum. Yani o yüzden bir de yani artık doğallığını biraz bozdu. Çünkü bayağı bir yaratık var ya. Sabahları siz bir de burayı bir görün. Çok fazla yaratık var. Şimdi ee, bizim en önemli şeyimiz neydi? Hop. Bizim şeyimiz vardı. Binebilir miyim kardeşim? Kardeşim. Kardeşim hasta etme. Kardeşim dur çocuğum. Lan. Balık tutuyoruz. Bu bölüm bir tane balık tutayım. Da şöyle tutayım. <laughs> Üf, yeleri. Mük ya. Oğlum nereye atayım? Arkadaşlar onlar pişene kadar balık tutacağız ya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ne derler demiştiler? Ne boş duranı şeytan sev, Allah sevmez. Kirpi balığı mı? Oğlum ben gece oluyor, ben direkt balık daha tutayım. Uçarım, haberiniz olsun. Balık. Gel. Balık. Arkadaşlar bir de arkada klima sesi geliyor, kusura bakmayın. Klima açık, yoksa ben nasıl video çekeceğim? Bu olmasa var ya bittim. Gel artık. Konuş artık. Ben gidiyorum ya. Son dakika gelirse ağlar. Ah! Gel. Saman. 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 Hayır. Hayır. Uyu. Uyu uyu. Ben bir de burayı ışıklandırmam lazım. Hemen uyumam lazım abi. Yeni şeyler gelmiş. Yatak. Uyu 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 uyu. Uyu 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 korku. <laughs> Korku ve heyecan. Harbi korku ve heyecan yaşadım. Arkadaşlar şimdi domuz... Sen nereden çıktın? Gel gel P V P atacağım ben bunlara ya. Ben bunlara P V P atacağım. Gel lan buraya.
Gel lan lan. Ha? Ne oldu? Adam o. Yeri de kırdı. Şerefsiz. Ölüyordum. <laughs> Korku. Arkadaşlar gördüğünüz yeteneklerimi. <laughs> Yatağa çekiyorum değil mi? <laughs> Lan doğru. Aa, Java oynamıyorum. Bedrock oynuyordum doğru. Kaçamazsın. Kardeş nereye gidiyorsun? Üzüldüm lan, çekmesem. Acıktım, ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar siz bunu yapmayın bu ara. Ananızdan dayak yiyebilirsiniz. Ben oyun oynuyorum. <laughs> Şimdi yirmi üç demiri var. Ne yapacaktım lan ben? Tan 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 tan. Doğru, demir bloğu yapacaktık biz. Doğru. Doğru. Örs yapacaktık. Bir dakika, hatta yazayım lan. Dur. Bak. Örs. Aynen. Örs için üç demir bloku lazım. O yüzden bir e, işleme daha gireceğim ve örs yapacağız. Peki örs neden aldık? E, bizde iki tane büyük kitabı var. Bak. Patlama koruması. Demir sayısı kırılmazlık üç. Bu çok iyi. Sonra soluma iki ve alev bir. Biz kask falan kask yapmıştık. Bu kaska da solunum basacak. Solumun da suyun altında daha iyi keşif sağlıyor. Şurada bir yarık var. Oraya gideceğiz. O yüzden de onu yapmıştık. Yani kısacası örs demek daha çok şey demir demek. Daha çok demir demek oyunu bitirmeye yaklaşmak demek. Bu. Yani bize ilk bölümden beri gereken şey örsmüş. Lan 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 lan. Doy bir zahmet oğlum. Üç tane domuz yedin. Orada bir şey var ya. Korkuyorum gene. Korkma. Hani şey vardı ya, anaokulunda şey yapıyorduk. Korkma. <laughs> Yanında arkadaşım var. Ah lan. Çok yaşa. <laughs> Çok yaşa. Oğlum şuradan inerken ve çıkarken acıkıyorum ya. Arkadaşlar bir de arkada çat çat ses geliyorsa kusura bakmayın, burnumu soyuyorum. Aa, bir de burada vardı la. Aa. Bu redstone'ları da alır sonra. Brrrt. Ne yapmışım lan ben buraya? <laughs> Altın. Oha, uça uça geldim la. Burada bir tane daha demir var. Bir tane vardır kesin. Çakıl. Yok mu demir? Yüzde. Altın altın. Biz devam edelim ya. İlla bir şey çıkacak. Altın bu ara iyi bizim için bence. Altın almasak da olur aslında da.
Altın almasak da olurdu bu ara. Fark etmez. Lan yanlış yere koydum ya. Daha meşalemiz yok. Çok güzel. <laughs> Nane yedik. Abi demir bulana kadar kazacağız ya. Bizim bir taktik vardı. Böyle gidiyorduk. Nereye gittim? Sonra buraya kırıyorduk. Oğlum ben hiç üste bakmıyorum. Üstte bir şey var mıdır o? Bak görüyor musunuz? Bak. Kanka flash. Hop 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 hop. Kır. Bize meşale de yok. Kömür de yok. Buraya sonra gelelim. Aga. Speedrun. Hani şey vardı ya shorts'ta şöyle. Herobrine geliyor, kaç kaç kaç. Oğlum nasıl acıktım lan? Affedersin de gören de sekiz yılı ye- yemek yemedim sanacak ya. Bu ara arkadaşlar ee, dün şunu fark ettim, ben sekiz buçuk yaşıma girmişim. Bu da sekiz buçuk yaşıma özel video. Ya ben bunu dün fark ettim. Nasıl fark ettim ben de bilmiyorum. Oha! Sana bir şey diyeyim mi? Buraya bir vagon sistem yapmak lazım ya. Böyle olmaz. Affedersin de açıktan ağzımız değil, beynimiz kokuyor. Buraya bir ray döşemem lazım benim bence. Ne diyorsunuz? Zaten vagonumuz var, sıkıntı yok. Ben bir ray döşeyim buraya. üç tane koyayım. Bir tane hızlandırıcı. Hızlandırıcı için aldım mı? Hızlandırıcı vagon hızlandırıcı. İyi. Evet. Aktivite ray. Elektrikli ray. Ha. Oğlum bir dakika, orada şey redstone var. Altın da var. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Eee pişmiyor. Pişmiyor. Hmm, demir pişirak. Altı demirimiz olsun. Üç demir daha lazım. Neyse. Biz şimdi e, bir ray yapmamız lazım bu ara. Biz bir ray döşememiz lazım. Demir kazma yapayım ya, bir şey olmaz. Lazım, lazım, lazım. Bir de elimden gelene kadar meşale yapacağım. Eridi zaten bunlar. Eridi.
Böyle üç tane demirimiz olsun. Ben birazcık meşale yapayım. Öyle iki tane, üç, üç tane meşale. on iki meşale. Gayet iyi. Tamam, bunlar burada kalsın. on iki meşale ve orada şeylerini de aldık. Hadi bakalım. Abi her inişimde korkuyorum. Hatta lan dur ya. Biz üç aktivatör bir, iki, üç, bir, iki, üç lan üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Oğlum hafızam bozuldu lan. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ha tamam, bu kadar. Bize çok lazım bu ara, haberin olsun. Bize bayağı bir şey lazım ya. Ya bulacağız, gelişeceğiz. O salonun masası çok güzel olacak. Koşmayacağım ya. Açlığımız çok. Yemeğimiz zaten sıkıntılı. Şu meşale. Heroin. Yine bu geldi hocam. Bu kadar mı? Oğlum ben iki tane için mi çıktım yukarı? Oğlum var ya. Şuraya bir baksanıza oğlum. Bak. Şurası var ya. Bir karanlık bir karanlık. Yemin ediyorum gece görsem altıma sıçacağım. Bak altına kazınmamasını artık öğrendim ben. Biliyorum daha doğrusu. Pat pat. Ay koştum yanlışlıkla ya. Neyse. Of güzel. Bize altı tane falan lazım değil mi? altı tane garanti çıktı bu ara buradan. altı çıkmıştır. Tam çıktı. Bütün şansımı burada kullandım ya. Oğlum keşke bingo'da kullansaydım. Bingo çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum harbi korkuyorum ya. Oğlum ben altıma kazmayacağım. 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 Altıma kazınca ne olduğunu size görmüştünüz. Hardcore'da. Bu arada Hardcore'un yeni bölümü gelecek ha. Hardcore baya yani yaptık biz. Hardcore'da otomatik kapı yaptık. Siz bilmiyorsunuz. Ben o bölümü çektim atmadım ama. Ama birazcık daha ilerleyelim. Sonra e, şu kazdığımız zıbılıları işte neydi? Bir tane e, altın, bir tane demir, onları falan ısıtırım. Biraz daha kazayım. Toprağa geldik. Oğlum toprakta bereket vardır da Minecraft'ta tam tersi ya. Toprakta bereket yok. Bak gireyim toprak.
Kazmanın ağzına tükürdüm. Bu ne oğlum? Toprak moprak kazmam ben artık ha kazmayla. Canım kazmam kırılma. Kırılsam ben de kırılırım bu arada. Bir kere daha iyi. Bana yeter bence bu kadar macera ya. Neyse birazcık daha gidelim. Bir, bir satır daha gideyim sonra yatacağım. Diğer bölüm artık yaparız. Bu bölüm bayağı geliştik lan. Örs yapacağız bu bölüm bu ara. Aa, örs şimdi artı. Şuraya da bir tane daha hop şöyle koydum. Mis. Ne oluyor lan? Ev yanıyor. <laughs> Ev yanıyor. Bak ses alıyor musunuz? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Şş, kimsin oğlum? Ee, arkadaşlar benim acilen bir kaydı kapatmam lazım. Görüşürüz, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir şeyler oluyor şu an bahçede. Hızlıca şunları fırına atayım, kapatacağım. Eve baskın girdi. Oğlum çeşme açık lan. Abi abi abi. Şu kaydı hızlıca kapatayım. Oğlum çeşme niye açık? Hani evde sadece ben varım, bir de annem var. Çeşmeyi aç, aç, açmıyoruz ki biz. Biz çeşmeyi açmıyoruz ki zaten. Biz çeşmeyi zaten açmıyoruz. Zaten çeşmeyi açmıyoruz. Bismillah. Yanında inşaat da bitti bu arada. Onlar artık bizim bahçeye gelemiyor. Yani bir şey var. Yatak çok uzak. Uyu, Allah rızası için uyu. Şu an var ya, affedersin ağzımdan değil götümden nefes alıyorum. Abi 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 bir şey var, bir şey var, bir şey var, bir şey var. Oğlum video çeker kanıtı da var ya. Videoda oldu bak. Videoda oldu. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bak ses alıyor musunuz? Şırr diye bir ses geliyor. Bismillah, bak korkmaya başladım ha. Arkadaşlar görüşürüz yani. Ben artık tövbe ederim. Bana bu kadar beyler. Bana yeter bu ara. Ben çok pis yedim. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Bir kaydı kapatayım. Ben bir bakayım. Ne yapıyorlar? Duvara yıkıyorlar galiba. Bilemiyorum valla.
Abi şunları da yak. Yak da gideyim artık. Abi yemeğimi yiyeyim. Hızlıca abi. Hızlı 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 hızlı. Oğlum hadi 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 hadi. Kaydı da var bu ara. Yani vallahi bak kaydı da var. Ya kayıtta ol, kayıttayım bir de. Kayıttayken oldu. Başlangıçta değil de bu. Ortalarda oldu. Hani ustalar artık girmesi yasak. Bizim alanımıza artık giremezler. Çünkü inşaatta girebilirlerdi. E, zaten girerlerse neydi? Size para cezası ödüyorlardı. Doğru doğru. Para cezası ödüyorlar. Yani parasını ekmeğinden olmak istemez. Değil mi? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ee, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hızlıca kapatıp gitmem lazım. Görüşürüz.